Düzce'de göç yolunda yaralı bulunan ve uzman ellerde iyileştirilen iki kızıl şahin yeniden gökyüzüyle buluşacak. Akçakoca ve Kaynaşlı ilçelerinde yaklaşık on beş gün önce vatandaşlar tarafından yaralı halde bulunan kızıl şahinler, Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne bağlı rehabilitasyon merkezine getirildi. Birinin ayağında darbeye bağlı ezik ve yumuşak doku travması, diğerinde ise sol kanadında zedelenme ve kırık tespit edilen kızıl şahinlerin bakım ve tedavisini veteriner hekimler Murat Ünlü ve Zeynep Hızal üstlendi.
Aynı gün e, ayrı iki ilçemizden e, teslim alındı ekiplerimiz tarafından. Şahinlerimizden bir tanesi Akçakoca ilçemizden, diğeri de Kaynaşlı ilçemizden teslim alındı. Akçakoca'dan teslim alınan şahinimizin sol kanadında e, doku zedelenmesi mevcuttu. Kaynaşlı'dan teslim alınan şahinimizin de yine sol bacağında bir doku zedelenmesi mevcuttu. Yaklaşık on beş gün süren tedavinin ardından e, hem kanadında iyileşme gelişti hem de e, ayağında iyileşme, yani pençesinde iyileşme gelişti. E, bunlar yırtıcı kuşlar olduğu için kanatları ve pençeleri bu hayvanlar için hayati önem taşımakta. Şahinimizin sol kanadında olan doku zedelenmesi on beşinci günün ardından iyileşti ve güçlendi. Kanatları şu anda çok güçlü, e, uçabilecek durumda. Bunu en kısa zamanda aldığımız noktadan tekrar e, yaşam alanına serbest bırakacağız, özgürlüğüne bırakacağız. Kaynaşlı ilçemizden aldığımız şahinimizin de sol pençesinde e, ciddi bir doku hasarı vardı. Ufak bir ödem kaldı. E, birkaç gün içerisinde ikisini birlikte doğada serbest bırakmayı planlıyoruz.
Tedavi sürecinde şöyle, iki kuşumuz bize geldiği zaman ikisinde de bir açık yaramız vardır. Birinde e, kanadında doku zedelenmesi, diğerinde bacağında doku zedelenmesi vardı. Bu açık yara olduğu için dışarıdan enfeksiyonlara açık halde. Biz öncelikli olarak e, bu dışarıdan gelebilecek enfeksiyonlara karşı e, bir antiseptik, antibakteriyel bir tedavi sürecine başlattık ki e, enfeksiyon kapmasın. E, bu süreçte e, hayvanın yarasını iyileştirdik. E, enfeksiyonlara karşı koruduk ve yara e, uyguladığım tedaviden sonra hızlıca kapandı. E, ve bu süreçte hem ayakları, pençeleri güçlendi şahinimizin, hem de e, kanadı uçuşa hazır hale geldi. E, bu iki şahinimize en kısa zamanda e, inşallah doğaya salacağız. E, kaldığı yerden hayatlarına devam edecekler. Yaralı bir şahin öncelikle avlanamadığı için aç kalır. E, böyle bir hayvan bitkin olur. Vatandaşlarımız bitkin halde bir e, yaralı şahin gördükleri zaman e, öncelikle kendi sağlıklarını da koruyarak, hani yırtıcı pençeleri var, kendilerini öncelikle koruyarak e, ya eldiven ya da bir havlu ya da ne bileyim e, hayvandan e, darbe almayacak şekilde almaları, bir kutuya koymaları ve onu muhafaza altına almaları gerekiyor. Bir Doğa Koruma Milli Parklar merkezde bir yerdeyiz. Vatandaşlarımız getirebiliyorlarsa buraya getirsinler. Getiremiyorlarsa bize e, arayıp iletişim halinde olup bizim ekiplerimizce e, yönlendirmeler yapıp e, en kısa zamanda yaralı hayvanı alıp biz burada tedavisini, rehabilitasyon sürecini gerçekleştiriyoruz.